Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Kitabı sayfa yirmi sekiz yirmi dokuz TUNA Yayınları, üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Kitabı ikinci Bölüm Değerlendirme Çalışmaları Cevapları sayfa yirmi sekiz yirmi dokuz, üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Kitabı ikinci Bölüm Değerlendirme Çalışmaları Cevapları, üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Kitabı sayfa yirmi sekiz yirmi dokuz. A. Aşağıdaki cümleleri kutucuklarda verilen ifadelerin uygun olanlarıyla tamamlayınız. Cevap: birinci. Dünyamızın yüzeyi karalar ve sularla kaplıdır. ikinci. Hava katmanına atmosfer adı verilir. üçüncü. Kara ve su katmanları hava katmanları ile temas halindedir. dördüncü. Ovalar, dağlar, çöller kara katmanında bulunur. beşinci. Dünya yüzeyinde sular karalardan daha fazla yer kaplar. B. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlarınkine Y yazınız. Cevap: birinci. Doğru. Hava katmanı dünyanın etrafını sarar. İkinci. Doğru. Okyanuslar, denizler, göller, buzullar, yeraltı suları ve akarsular su katmanlarını oluşturur. Üçüncü. Yanlış. Hava sadece hava katmanında bulunur. Dördüncü. Yanlış. Uzaya bakıldığında dünya kahverengi bir küreye benzer. Beşinci. Doğru. Hava görülmez ama havanın etkisi hissedilebilir. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi dokuz cevapları. C. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlar numaraların mavi kaleye, yanlış olanlarınkini kırmızı kaleye yazınız. Cevap: mavi iki ve dört, kırmızı bir, üç ve beş. Birinci. Yeraltı suları kara katmanının bir parçasıdır. İkinci. Dünyanın etrafını saran katman hava katmanıdır. Üçüncü. Su katmanında insan ve kedi gibi canlılar yaşar. Dördüncü. Taş ve toprak kara katmanında yer alır. Beşinci. Bulutlar hava tabakasında yer alır. Ç. Aşağıdaki görselde katmanlar adlandırılırken bazı hatalar yapılmıştır. Bu hataların düzeltilmesi için hangi katmanların adlarının yer değiştirmesi gerektiğini noktalı yerlere yazınız. Cevap: Hava katmanı ile su katmanı yer değiştirmelidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.